Benim lastiklerim bayi çıkışı çok fazla şişik gelmişti. Açıkçası 8500 kilometre değiştirmeden kullandım. 5000 kilometrede bakalım ne yapacaklar diye merak ettim. Orada da hiç ellemediler. Ben de ellemeye fırsat bulamadım daha sonra. Şimdi onları normal basıncına getireceğim. Buradan bakıyorum. 33 psi. Ekonomik kullanmak istiyorsan 38 psi demiş. 33'e getirelim normal olması gereken. Bakalım ne olacak sürüş sonuçları. Şimdi lastikleri 34 bastım ben. Birazcık yol geldim diye 33'ün üstüne bir puan çıkayım dedim. Hani sıcaktan dolayı soğumasın, inmesin diye. Şu an kontrol ettim iki kere. Sol ön basınç 42'de takılı kaldı. Bakalım yol boyunca inecek mi? Onun dışında yakıtımı aldım bir de. Ortalamayı sıfırlayayım şimdi. Sonra testime devam edeceğim. 3 kere basılı tutuyoruz. 3 saniye pardon. Okey'e. Okey tuşu burada. Sıfırlamayı da yaptık. Bakalım bu şekilde sonuçlar ne olacak? Basınç tablosuna bakmamıştım daha önce. Orada 33'ü normal kullanım, 38'i de ekonomik kullanım diye yazmış. Benimki 42 idi. Belki yakıt tüketiminin düşük gelmesi bu 42 olmasıyla çok alakalıdır. Onu da bir görmüş olacağım. Testime başladım. 4 lastik şişirirken basıncı değişmişti. Diğeri açıkçası 50 metre gittim. O şekilde pat diye 34'e geri döndü. O açıdan çok vakit almadı doğru değeri göstermesi. Onu da araya sıkıştırmış olayım. Şu an yol yaptığım için yaklaşık bir puan daha şişti lastikler. 34'ten 35'e çıktılar. Sıcaklıkları da 37 civarında, 38 civarında seyrediyor. Ortalamaya bakarsak şu an 5.9 gibi bir değer yakaladım. Şu an pek fazla tüketime etki etmedi gibi duruyor. Devamında takip ediyor olacağım. Şimdi bozuk yola da girmedim. Orada da bir ses kontrolü yapacağım. Orada nasıl olacak? Yine yorumlarımı devamında ekliyor olacağım. Şu an yolculuğu 7 litre ortalamayla bitirdim. Benim için normal. Lastik sesi böyle artık bas değil, özür dilerim, tiz değil bas geliyor. Böyle boyaların üzerinden falan geçerken bam bam yapıyordu. Şimdi tın tın yapıyor. Bazı yerlerde o boyaları sesini hissetmedim. Tabi araç hafif zıplıyor. O ayrı bir konu. Ses açısından iyileşti. Yol tutuşu anlamında bir şey diyemeyeceğim. O haliyle de hiç kayma yaşamıyordum ama belki Virajlarda, daha doğrusu kavşaklardan kalkarken böyle direkt 90 derece döndüğünüz yerlerde patinaja kalıyordu. Belki o iyileşebilir. Onunla ilgili de bir yorumum olursa eklerim. Şu an biraz daha memnunum. Bu şekilde kullanmaya devam edeceğim. Şimdi akşam dönüşünde de araç 8,5 yaktı ortalama olarak. Biraz gaza bastım diyebilirim. Normalde bu tarz bir sürüşümde 8,2 8 gibi bir beklentim vardı. Yarım litre, 0,3 litre gibi bir sapma oldu diyebilirim. Şu an lastikler sıcak durumda. 37 PSI'ye çıkmış durumda, 42 derece. Normalde 34'tü bunlar. Yani şöyle bir durum var. Fabrikanın önerdiği 33-34 PSI'da benim standart dışı sürdüğüm 42 PSI'ye göre tüketim daha fazla olduğu aşikar. Onun haricinde yokuş aşağı hissiyatında da araba 42 PSI'da çok istekli bir şekilde gaza basmamanıza rağmen hızlanıyordu. Fren yapmak zorunda kalıyordum. Bunda da yine tabii fren ihtiyacı oluyor ama o kendi kendine akış azaldı. Onu hissedebiliyorum. Düz yolda da gazdan ayağınızı çektiğinizde yine o akışta bir azalma var. Yani yolla karşı direnci arttı lastiklerin. Bence denemek isterseniz en azından o etikette ekonomi olarak gözüken 38 PSI'yi deneyebilirsiniz. 33'te kullanıyorsanız eğer 38'de deneyebilirsiniz. Yakıt tüketimine etkisi ne olacak? O şekilde kendinizle karşılaştırabilirsiniz. Şu an 33 PSI'nin 42'ye göre daha yüksek tüketime neden olduğunu söyleyebiliyorum. Yol sesi azaldı. Tümseklerden geçerken çıkan ses daha böyle kulağı az rahatsız eder hale geldi. Bazı yerlerde aracın sarsılması azaldı. Yani düşük PSI'nin bu şekilde konfora yönelik, sese yönelik olumlu etkileri oldu. Ama dezavantaj olarak da tüketime etkisi oldu. Lastik aşınmasına ne tür bir etkisi olur? Bu tabii uzun bir süreci etkileyecek bir şey ama kısa vadede not edebildiğim değişiklikler bunlar oldu. Sizlerin de bilgilerine arz ederim. Video kapanışını şöyle yapayım. Ertesi sabah işe giderken çektim bunu. 85 kilometreyi geçmeden sürdüm. 62 kilometre civarı gelmişim. Yine bu şekilde bir sonuç elde ettim. 85'i geçmedim. Zaten hız sınırı da bu şekilde çoğu yerde. O yüzden yine elde etmek isteyen 6 litrenin altında değerler elde edebiliyor. Ama lastik basıncı daha yüksek iken bu değerlerin 5-4'e yakın geldiğini de hatırlıyorum.